Arkadaşlar hoş geldiniz. İnanılmaz bir mücadeleye götürmek istiyorum sizleri. Mustafa Yılmaz'la Magnus Carlsen karşılaştılar ve Salı günü turnuvasında, Chesscom'un bu önemli turnuvasında 4. turda gerçekten nefesler kesildi ve sizlere de olabildiğince heyecanlı bir şekilde burayı aktarmak istiyorum. Bakalım neler olmuş bu karşılaşmada. Beyazlarda Mustafa Yılmaz oyuna D4'te başlıyor ve Carlsen G6 ile karşılık verdi. E4'ten sonra beyazlar merkezi tamamen aldılar ve D6'nın devamında at C3, fil G7 merkezi sonunda bir baskı geldi ve at B3, at B6'nın devamında da fil E3 ile beraber beyazlar veziri D2'ye getirecekler ve sonrasında ise fil H6 ile beraber oyun devam edecek. C6'dan sonra vezir D2 ve B5'in ardından burada amaçlardan bir tanesi kuşkusuz B4 sürmek ve atı buradan kaldırdığınız zaman da at çarpı E4 oynanacak. O yüzden mutlaka E4 tutulması gerekiyor. Fil D3 hamlesi geldi ve at B D7'nin ardından beyazlar çok erken bir şekilde file hemen H6'ya gittiler. Çünkü buradaki fille kesmek istiyorlar ve buraya tek bir tane hamle var. Ya böyle fil çarpı H6 gibi çok riskli bir hamle yapacaksınız ve rok atamayacaksınız ya da kısa rok atacaksınız. Ve kısa roktan sonra aklımıza acaba uzun rok bir seçenek mi? H4 H5 oynanır mı diye geliyor. Ama daha sağlıklısı belki de bir tane fil G7 oynamak ve şah G7'den sonra da beyazlar merkeze hemen müdahale etmek istiyorlar ve E5 oynadılar. E5'ten sonra şimdi D çarpı E5, D çarpı E5'e de at G4 reaksiyonu ve burada ister istemez E5 ile ilgili bir sıkıntımız olacak. Çünkü erkenden belki buraya sürdük ama bir yandan da E6 ile beraber filin E6'ya bakmamasıyla bir şeyler elde edebilir miyiz? Normalde burada bilgisayar önerilerinden bir tanesi vezir G5 ama Mustafa Yılmaz bir o kadar güzel duran vezir F4'ü oynuyor. Fakat vezir F4'teki sıkıntılardan bir tanesi aslında burada bir açmaz oluşabiliyormuş. At çarpı E5 ve at çarpı E5'in devamında ilginç bir vezir D6 var. Ona da at G6 gibi bir hamleyle beraber işte HG6, sonrasında da vezir D6, E6 ve F3 oynanıp bu oyun devam edilebiliyormuş. Ama bu konumda siyahların çok rahat bir şekilde eşitlik sağladığı ama yani bir noktada da aslında daha iyi bir konumda, en azından vezir G5'e göre daha iyi bir konumda kaldığını söyleyebiliyor bilgisayar. Ama tabii ki burayı bilgisayar oynamıyor sadece. At C5 ile birlikte gördüğünüz gibi tabii ki siyahların amaçlarından bir tanesi hem E6 sürüşünü bir noktada kesmek ve buradaki atı doğru düzgün bir kareye dönebilirse At E6 ile beraber veziri de buradan kovacak. Kale D1 hamlesi geldi. Tabii ki çok sıkıntılar var burada. Vezirin hemen kaçması lazım ve vezir B6'ya kaçtıktan sonra da beyazlar kısa rok attılar ve burada beyazların aslında iyi bir konumda olduğunu zaten görebiliyoruz. At H6 oynandı ve at çok da istemediği yerlere gitti ve ilerleyen zamanlarda doğru bir yol bulabilirse önce bir at E6 oynayacak. Sonrasında ise atı F5'e gelebilirse at D4 ile birlikte belki konuma devam edecek ama siyahların yapması gereken birçok hamle var şu an. At E4 hamlesi geldi. At E4 ile beraber gel buradaki atı keselim. Tabii ki o at E6'ya gidecek ve vezir C1'in ardından beyaz vezir oralardan uzaklaştı. Merkezde çok iyi bir beyaz duruyor ve bu konumu oynamaya devam etmek lazım. C5 hamlesi geldi. Kuşkusuz C4'ü hazırlamaya çalışıyor. O yüzden beyazlardan C4 hamlesi geliyor ve fil B7'nin devamında siyahlar da yavaş yavaş artık oyuna taşlarını koyuyorlar. C çarpı B5 hamlesi geldi ve kale A D8. Şimdi siyahlar bile isteye buradaki piyonu verdiler ve amaçlarından bir tanesi en azından daha fazla fil B7 ve kale C8 ile beraber daha fazla gelişebilmek ve kale A D8'in devamında kale F E1 hamlesi geldi. Şimdi at F5'e geliyor. Zaten amaçlardan bir tanesi buydu. Atı D4'e koyabilirse çok güzel bir şekilde konumu aslında yapmış olacak ve fil C4 hamlesi geldi. Tabii ki amaç muhtemelen burada at D4 hamlesinden sonra at çarpı D4, at çarpı D4, acaba E6 var mı diye bakıyorum. Çünkü buradaki dengeleri çok değiştiren ve atı G5'e koyduğunuzda E6'ya büyük baskı yapılan bir konum oluşacak. O yüzden fil C4'ün kötü olduğunu düşünmüyorum. Kale çarpı D1 ile beraber en doğru hamleyi buldu. Vezir çarpı D1'den sonra da kale D8 ve tekrar vezir C1'e gitti. Şimdi buradaki durum aslında şöyle gerçekleşiyor. Buradaki doğru hamleyi bulamadığınız takdirdeki belki bir tane var. Beyazlar hemen belki E6 hamlesini sürebilecekler ki at E4 geldi. Şu an belki E6 yok ama ilerleyen zamanlarda bu oluşabilir. Ki bunun içinde at F G5 hamlesi geldi ve E6'ya önce tabii ki F7'ye sonrasında da E6'ya bir bakış gerçekleşiyor. Fil D5 hamlesi geldi. Burada A4 ile beraber B5 korundu ve istersen fil çarpı C4 alabilirsin. Ben vezir çarpı C4'ten sonra F7'ye bakabilirim diyor. Vezir A5 hamlesi geldi ve fil çarpı D5, kale çarpı D5'ten sonra da at C3 ile beraber hem A4 korundu hem de kale istekte kaldı. Kale D8'e dönüyor ve beyazlar artık konumda dikkat ederseniz hamleleri belirleyen kişiler hem A4'ü savundu hem atı güzel bir yere attı hem de kale artık oralarda gezinemeyecek ve işte o beklediğimiz hamle E6 hamlesi şimdi geldi ve bilgisayara göre burada basitçe bir F6 oynayarak, ki bu basitçenin tırnak içinde söylemek lazım. Çünkü bilgisayara göre basitçe ama F6 oynarsanız at F7'ye girecek ve buralarda belli sıkıntılar oluşacak. Mesela aklıma direkt şöyle bir şey geliyor.
İstedim. Kaleyi kaçtı. Kalenin kaçabileceği tek yer E8 karesiymiş. Ve burada bir tane işte G4 ve vezirin H6'ya gitme varyantlarına nasıl engel olacaksınız? Dolayısıyla burada Magnus Carlsen de bu hamleyi oynayamadı. Ve at B3'ün ardından artık konum beyazlara neredeyse tamamıyla kazanç ama süreler 30'ar saniye. O yüzden dikkat etmek lazım. Vezir F4 hamlesi geldi. Şimdi işin güzel taraflarından bir tanesi G4 oynayacağız ve buradan neredeyse durumu mat edecek noktaya getireceğiz. O yüzden vezir F4'e bir tane kale D4 ver dedi. Vezir B8 ile beraber doğru hamle bulundu ve kale D8'e burada vezir B7 oynanılabilir ve vezir B7 ile beraber işte G4 oynayacaksınız. Vezir E7'ye bakacak, devamında F7'ye bakacak gibi hamleler var. Ama rakip Magnus Carlsen olduğunda ister istemez berabereyi bir cebinize koymak istiyorsunuz. O yüzden burada Mustafa Yılmaz hemen vezir F4 geldi. Amaçlardan bir tanesi de muhtemelen şu. Eğer kale D4 gelinirse vezir B8 ve şimdi kale D8'in ardından tekrar hamle sizde. İster beraberliğe karar verirsiniz, ister vezir B7 ile zorlarsınız. Ona o zaman karar verecek Mustafa Yılmaz. Ama Magnus Carlsen konumu bir kere daha tekrar etmek istemiyor ve vezir B4 ile beraber hemen gel vezirleri keselim dedi. Normal şartlarda burada vezirin C7'ye indiği bir hamle var. Tekrar D8'i istiyorsunuz, buralara bakıyorsunuz, G4 isteyeceksiniz belki. Gerçi G4 şu anda mümkün değil ama taşları belki daha iyi gelişme imkanınız var ama buna karşılık da belki vezir A5, belki F6'lardan, yani F6'dan da çekinecek bir şey yok. Vezir D8'e bakıyor ama vezir A5'ten belki çekilmiş olabilir. Onun yerine vezirleri burada kesmek yerine, yani böyle bir şeyle kesmek yerine burada hemen vezir çarpı B4 alabilirim diye düşündü Mustafa Yılmaz. Ama bilgisayar bu hamleyi çok fazla beğenmedi. C çarpı B4'ten sonra da at A2 ile beraber ver B4'ü diyor. Şimdi tabii ki hem siyahlara hem de bilgisayar adına yani konuştuğumuz zaman çok güzel hamleler üretiyor. Hem Carlsen adına hem bilgisayar adına aslında güzel hamleler var. Ve burada beyazlar adına bakarsak da at B4'ü alacak. At C6'ya zıplayacak. Çok güzel duruyor ama 10 saniyeniz var ve bakalım Carlsen burayı toparlayabilecek mi? Bu arada F6'dan sonra F6 en doğru hamle olmasına rağmen hala at F3 ile beraber beyazlar çok daha iyi konumdalar. Daha demin daha da iyiydi konumları ama şu anda konum devam edebilir ve güzel bir konumda. At C5 ile birlikte burada bir hata geldi. At B4 hemen alındı. At çarpı A4. At C6'da doğru. Ver A7'yi D8'i ve E7'yi bir şekilde G4'ten sonra. O yüzden beyazların konumu çok güzel duruyor. Kale D3 hamlesi geldi. O da şöyle düşünüyor. G4 hamlesi oynanırsa hemen kale F3 almayacak ama G4'e at D6 dönecek. Şimdi F3 istekte kalacak. O yüzden belki burada önce bir kale A1 olabilir miydi acaba? At B6'ya döndükten sonra da bilgisayar G4 diyor ama bunlar çok bilgisayar hamleleri ve 9 saniyeniz kalmış. İşte burada Mustafa Yılmaz hiç de fena olmayan G4'ü şimdi oynadı. At D6'dan sonra da Bilgisayar tekrardan kale A1 diyor. Yani aynı konuma geri dön diyor. Kale F3'ü alırsa alsın. Sen A4'ü al. Burada en azından E7 ve A7'ye bakarsın diyor ama ister istemez elimizde şah G2'ye gidiyor. Çünkü F3'ü koruyacağız. Şimdi kale A1 oynayacağız. Şah B8 hamlesinden sonra yine bir fırsat geldi kale A1. At B6'dan sonra kale A7 ve at D5 ile birlikte beyazların hala iyi bir konumu var ama süre 4 saniyeye kadar düştü. Carlsen burada kale A8 hamlesine şah G7 hamlesini de doğru buluyor. Zaten yani başka da bir hamle yok çünkü sanmıyorum at E8 oynayacağını. Ama kale A7'den sonra işte Carlsen'in bir noktada çakallığı devreye giriyor. Carlsen konumu tekrar etmeye karar veriyor. İnanın çok ilginç bir karar. Şah B8. Yani burada beyazlara şöyle bir psikolojik baskı yapıyorsunuz. Ya ben gidip gelip berabere okeyim gibi geliyor şu anda deyip şah B8 oynadınız ve Mustafa Yılmaz burada kale A8'i birazcık süre kaybederek oynadıktan hemen sonra şah G7'yi hemen oynuyor. Kale A7 oynanacağı da belli zaten. Buradaki hata yani berabere yapmayı kabul ettiğiniz bir hata aslında, belki o yüzden böyle gösteriyor. Ama sıkıntı şu. Süre kalmadı. At E4'ten sonra süre bitiyor. Yani Carlsen aslında şunu yaptı. Aynı hamleleri yapmayacağı belliydi ama hamlesini hazırladı. Siz git gel yaparken hemen burada at E4'e oynadı ve süreniz bitti. İşte yani Carlsen gibi oyuncular, yani daha doğrusu Mustafa Yılmaz da tabii ki bunu çok çok iyi biliyor bu tarz taktikleri. Ama sıkıntılardan bir tanesi Carlsen'e karşı oynadığınız zaman yani birazcık böyle hani beraberlik aklınızdan geçiyor. Acaba Carlsen'i berabere mi yapsam, öyle mi olsa böyle mi olsa diye çok geçiyor muhtemelen. O yüzden burada zor bir kale D7 hamlesi de vardı. Belki hani ilk bakışta hani bulunabilir ama 2 saniyeniz varken bu çok zor gözüküyor ve süre bitti. Mustafa Yılmaz harika savaştı. Hatta bir ara kazanabilir miyim diye uğraştı belki ve ben de izlerken dedim ki tamam, yeni bir video çıkıyor. Mustafa Yılmaz kazanıyor diye hani böyle bir oturdum izliyordum ama maalesef bir kayıp oldu ama bunu çok da kayıptan sayamayız. Yani şöyle diyebiliriz en azından, evet belki hani süreden kaybedildi ama çok iyi savaşıldı denilebilir. O yüzden Mustafa Yılmaz'ı tebrik etmek lazım. Carlsen'in de çakallığı bize denk geldi diyebiliriz. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur. Elimden geldiğince size bu oyunu keyifli bir şekilde anlatmayı denedim. Tekrardan yine bu ekranlarda buluşalım. Her gün videolar geliyor. Her gün short videolarını bulabilirsiniz. Ve ara ara canlı yayınlarda bu ekranlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay diyelim.